Sarı maçında kalmıştık. Geçek tez maçı ama birinci oyuncuların enerjisi tam mı tam. Söy geçek maçı oyuna diye çünkü kalsı saraydı. problem olmasın. Kalsı sarayın hücumu Udokay o bölgede. Udokay ortaya gönderilen top. Direkten dönen top. Uzalaştırıldı. Dəqiqə 8'de kalsı bir hücumu oldu. İndi bizim hücumumuz Ronaldo'yla. Ronaldo. Ronaldo. 5-0 oldu. Dostlar devam ediyoruz. Dostlar devam ediyoruz. Şimdi ortaya topu gönderdim. Çetmedi. Hepsimde de kalmadı. 1-0 üstünlüğümüz var. Ve yine bizim hücumumuz Ronaldo'yla. Ronaldo. Ile. Ronaldo ortaya gönderdi. Ronaldo dönmüş sürü sayın. E, üstüne. Fernando'nun üstüne giden top. Şimdi Rafa Silva. Rafa Silva'dan Ronaldo'ya. Ronaldo. O Ronaldo, son anda müdafiye tokundu topa. Yine bizim bir hücumumuz. Premier gönder içeri. Çetmedi. Arda olmadı. Yine bizim vücudumuz ortaya gönderilen top. E, Ronaldo kapısı reaksiyasını gösterdi. 1-0 hələ də bir üstünlüğümüz var. Oyuncularımıza baxaq, yorgundular. Enerjilerini artıraq. Bir dakikadır kayıtta. Dostlar bir gol epizodu daha. Aa, və qopsuda qalan top hakim maçı bitir Son hücum qaz saraydan gələcək. Son hücum Artur, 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 Artur. Bravo Rossi. Maç burada da biter ve kubukumuzu qazandıq. Ulusal kupa bizim. Ulusal kupa bizim. Konferans ligi finalını oynayacağız. Ronaldo kırmızı kart cezalı. Onun yerinde ee, onun yerinde kim oynasın? svenson'umuz var. kon Ha, Zeng var. Cenk Tosun. Cenk Tosun. Şova get. Turon. Yo yo Cenk Tosun değilmiş. Neyse. Cenk Tosun. Koçum bastır. Neyse çeçek konferanslı finalına ama onun oyuncuların bir enerjilerine baka oyuncuların enerjilerine bir dakika bir dakika dostlar enerjiler full Devam mı ilgili bir uzunur Rossi Rossi e, reaksiye gösteremez e, tercihli. bir pas daha verebilir imobile pasını verdi tekrardan imobile döner o Dönme indirer. Kapısı. Kapısı reaksiyayı gösterme. Yeter artık. Yeter artık. Yeter. Ortaya gönderilen top kesmedi. Selgel oynama lazım da imobile E, immobile. Sol kanatı sürer o. imobile Dön, döndü. Arkasına on. Cenk mi cenk? Yüzü. Cenk, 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 Çesemmez Cenk, 0-0. Atalanta'nın bir, bir hücumu daha direkten döndü. İndi bizim hücumumuz gelecek. İmobiliye doğru bir top çetmedi. Ve çetmedi. Haydi kamp da kazanak. Ondan sonra məqsədimiz Ay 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 yedi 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 Oo oh, şans bizden yana haydi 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 mobile haydi zerbe indirin artık zerbe indirin o düdükten dönen toparı eksiye gösteremedi bu ne epizot diye bu ne epizot diye yine bir kupa mı ha oh! düşmedi neyse gideriz. Döktürmemizde bir örüş. Çek sonra indirenmezsen ki özer beni. İndirenmezsen özer beni. İndirenmezsen. Haydi bir hüzum ver biz ama bomboş episodda. Bravo. Verdin. Çek onu. Sen atarsın. Bir bir. Sen atarsın. Haydi. Haydi haydi. Yine atalan tam bom boş olmasın. Vur o topa, vur o topa. Şşş, o bir Sürüşün aman Rossi. Rossi reaksiyonunu gösterebildi. Bitir hakim, bitirme. Bitirme, bir gol fırsatı ver bize oyun. Bir dakika. Oyuncuların bir enerjilerini bir artır. Haydi Cenk, haydi. Haydi, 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 haydi. 90 dakika. Son bir hücum ver bir bize. Verdi, verdi o hücumu. İmobile. İmobil, imobil konferans ligi bizim mi, bizim olabilir mi ve konferans ligası bizim, konferans ligası bizim oldu, konferans ligası oy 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 oy. Oy oy oy. Ve demiyorlar ki sezonu bitirdik. Ve se yeni sezon başladı. Başla başlasın görsün şey sonra sana. Deydi dostlar Cristiano Ronaldo emekli oldu. E ee, neydi? Ne? Neyse. Belə ki, başqa kiməcə emekli oldu. Otam indi emekli oldu. Problem yoxdur. Otam indi də emekli oldu, Ron. Emekli oldu, dənk var Imo ilə. Yenə bu sezonda Imo ilə bizdənə bir dolacaq. Görək. Gələcək sezonun transferlə iliyəcə görək bir transfer eləyə biləcəyəm yüş. Roman Lukaku dostlar. Diğer takım oyuncu alınamıyor. Neyse bir dakika ben yine bir oyuncu satayım. Şimdi dostlar Lukaku'yu aratabiliriz. Bir dakika. Hello Lukaku. Jose Mourinho istemişti onu. Jose Mourinho. 84 overall Romelu Lukaku. Bence Türkiye'ye şeye gelme yaşadı. Normal bir forvetti. O da 84 doğruldu ve Lukaku, Beşiktaş'ta Romelu Lukaku, Lukaku Rossi var. Udoka 77, o ok kopu. 75. Ka Karasco, Alba 79, Musrati. E Zəvan-zəvan oyunçular yavaş-yavaş alacaq. Gələcək sezonda görüşənəyə qədər. Çaqqan Samat qan, bay-bay. Bu çıxanda da e, videolar gələcək yavaş-yavaş. Hoş -yavaş. gələn Samat qan, bay-bay.